Şahıs adını alabilir miyim?
Bora Köz, 15 yaşındayım.
Bora Köz. 15 yaşındasın. Boyun?
Boyum hangisi?
Bora.
Normal şey.
Totaldeki boyun.
Totaldeki boyum. İkisinin toplamı 1.68. <laughs> Çok mu kısa yaptım lan?
Tamam, gereksiz olanı çıkarır mısın?
1.10.
Yok, onu eklemedim. 1.10 küçüleyim de cebine gireyim Bahtiyar abi. O, pardon abi, senin önüne mi geldim?
Aha, kertenkele mi lan o?
O kertenkele kaçıyordu.
Helal.
Abi kaç, abi kaç.
Abi,
Abi kertenkeleyi eziyorsun. Şimdi melodi sıra sıra, tamam mı? Oha!
Bas lan bas bas bas, kafa attı. Kaç lan kaç.
Siktir lan. Harun çıldırdı amına koyayım, kafa vurdu. <laughs> Aa, karşıdan teröristler geliyor.
Yok, bunun babası geliyor galiba.
Annem onlar, annem.
Annenler mi?
Abi de orada mı?
He, bak bak geliyor.
Az siktir. Dövmeye mi geldiler, etkinliğe mi?
İkisine de bir.
Etkinliğe ama belki ikisi de olacak sonra.
Hoş geldin Can abi, canım abim, özledim seni.
Ha, anası da arkadaymış, tamam.
Adam... Arkadaşlar karakter 15 yaşında. Tamam, ona uygun oynamamız lazım.
156 mı?
Evet. Yani dudaktan öpmek... Ne amına... Öp, dudaktan niye öpmedin? Öptün dudaktan ya, yapış dudağını ısır ya.
Ben arabayı getiriyorum.
O Saru da arkadaşlar, o Saru da. İlk iş günümüz hüsran olmadı.
Dayı sen alışkınsın değil mi?
Aha Bora, dur.
Temizle.
Alışkınım. Aha.
Aslan parçam benim.
Ne yapıyorsunuz ya?
Paspas atıyoruz.
Tüh.
Tertemiz ol.
Vallahi sopadan sonra çok yumuşak bir şeyle değdirdim bana. Eski babam.
Oo. Oo. Eski babam mı?
Evet.
Oh dur bekle abi, sırtını da sıvazlayayım.
Ya bu nedir ya?
Tamam aslanım.
Oo, teşekkür ederim. Üstüm başım toz olmuştu orada, hep rüzgar çarptı yüzüme.
İyi oldu, iyi oldu. Arabaya dönelim.
<laughs> Bu nedir ya?
Ben 4000 oldum.
Koyukçu.
Bir şey söyleyeceğim. Melodiyi gören oldu mu?
Kız olduğum için.
Anahtar üstünde mi?
Ama üstünde. Bana bakalım.
Of çok güzelmiş.
Ben boyattım. Bana iyi misin?
Çok güzel ya. Baksana olduğu yerde nasıl hareketler yapıyor.
Bakayım şuradan geçer mi bu? Harika bir şey. Anasını siktim motorun. Çık çık geri geri geleceğim.
Bana bırak bırak.
Melodi benim şu kırmızı canavarı alsana, geri al biraz anahtar. Kızılcık sopasını artık çıkarma bence.
Bence de.
Ben de eskisi kadar küçük değilim yani, kendimi savunabilirim.
Aha.
Tabii ki ne sandın? İş bile kurdum ben.
Emin misin?
Değilim.
Bak bunu hatırlıyor musun bak?
Ne o? Ne açık?
Hatırladın mı?
Hatırladım.
Canlı yerim senin. Bugün neler gördüm ben Melodi.
Kayıt abla da bana söyledi.
Hayır şeyi diyorum ya, bu kadar.
Planladım mı? Açıkçası planlamadım.
Bak yanımda bir tane hanımefendi var. Siyah bağcıkları olan ama aslında beyaz ayakkabılı, kilotlu çorabı yarıya kadar giyilmiş, siyah bir tane şortu olan, sol kolunda dövmesi olan, üstünde beyaz bir tane sıfır yaka bir şey var. Bir de saçı var. Nefesi de alıyormuş. Muhtemelen kalbi atıyor, bir hanımefendi var.
Abi ne diyorsun ya?
Güzel şarkı söylüyor diyorum. Açılışta diyorum. Bora diyorum.
Fotoğrafını yollasan daha iyi olurdu amına koyayım. Bütün şey ciğerine kadar saydın kızın.
Bora.
Mora.
Teşekkür ederim bebeğim. Allah bu kadının sevgilisine ya da kocasına sabır versin.
Tarkan'dı değil mi bunun şeyi?
Ben abisi oluyorum ama kendisini.
Ha öyle mi? Şey sabır versin dedim yani, çok becerikli ve bilgili bir ablaya benziyor.
Evet.
Evet, bu da çok hızlı konuşuyor.
Evet, evet.
Çok hızlı konuşuyor.
Çok iyi rap yapar
Bu kadar bilgi bana ağır geldi o yüzden. Yoksa çok tatlı bir ablamız.
Öyledir öyledir.
Doktor hanımın mı ablasısınız abi?
Evet.
Maşallah. Çok iyi bir insan.
Öyledir. Kardeşim.
Bir şeyler gidebilir.
Evet.
Beatbox yap.
Yok.
Beatbox yapabiliyor musun?
Hayır.
Kim dedi lan beatbox diye?
Ben dedim.
Ha tamam.
Lan mı?
Yok bir an şey oldum. Bir abi vardı, aklım ona gitti.
He.
Evet, Almanca şarkı söyleyebiliyorsanız söyleyin.
Söyleyeyim ama slow benim söylediklerim.
Tamam slow olsun.
Genelde.
Söyle.
Şuraya geçeyim ben.
Saru HG kafam karıştı.
Başlıyorum o zaman.
Tabii ki de.
Sie liegt in meinen Namen. Ich kann es nicht ertragen. Es war ihr allerletztes Wort. Ich liebe dich, dann ging sie fort. Es war unser erster Streit. Ein Stich in meinem Herz, dann war sie weg.
Vay.
War sie weg, diesmal ging ich viel zu weit. Ohne sie dachte ich, jetzt würde gehen. Doch ich blieb so stur, denn ich war enttäuscht.
Tamamdır kocacığım.
Hatice bu mu?
Bu çocuk kim?
<laughs> Abi.
Merhabalar evladım.
Bak bu benim asıl patronum Hatice. Senin o şerefsiz abin gibi değil.
Allah Allah, gerçekten mi?
Abi eşim mi?
Evet abi.
Memnun oldum yenge.
Merhabalar evladım, merhabalar.
Bir şey söyleyeceğim. Ya bu abiniz sizin...
Efendim?
Abi şöyle ki fırına altlı üstlü fanlı bir şekilde 60 derecede aç. <laughs>
<laughs> Altlı üstü açtım.
Abi sonrasında yeterince ısı ve nemin biriktiğini fark ettiğin anda onu çekiyorsun abi. Bir saat boyunca çek bırak, çek bırak uçlardan.
Ay. Gekomu besliyorum amına koyayım.
Bu şekilde 3 ayda halledersin abi maksimum.
3 aya böyle olur mu?
Yani tabii abi burada yılların birikmişliği var şimdi o kadar. <laughs>
<laughs> Amına sikeyim. Karnım ağrıdı. Vallahi bu kadar emeğe bu çık.
Beyefendi, burada arabanıza tecavüz eden biri var.
Nasıl ya? Lan ne yapıyorsun?
Kolay gelsin. Ölüm parasını verdik.
Oha.
Ya kalk be, manyak mısın nesin? Gerizekalıya bak. Canım moraginim.
<laughs>
Sapık mısın sen ya? Harun abi şunu bir hallet vallahi bak.
Biz de ekmeğimizdeyiz ya.
Abi bunu...
Ekmeğinde misin? Oğlum bu nasıl bir yokluk?
Ben egzoz seviyorum. Niye saygı duymuyorsunuz bana ya?
Ya Harun abi yok mu çıkma egzoz megzoz verelim mi bu çocuğa sabaha kadar yaslasın ya. Kalk hadi kalk.
Abi ama aradan gördün mü? Onunkini egzoz kesmez ya.
Tövbe yarabbim ya, kafayı yiyeceğim ya.
Abi egzoz tükürüyor.
Boğulmuş mu?
Abi boğmuş ya. Ama idare eden hallettim.
Ya patates soksaydın. Tam bozulsaydı.
<laughs>
Kim lan o? Melodi. Yapacağın işe sıçayım.
İyi misiniz?
İyiyiz çok şükür. Sevdiğimizden darbe yedik. Aşkım benim, çok güzel yarıştın.
Çok
Yani şimdi de diyorsun ki senin bu kadar gavat olacağını bilemez.
Hayır abi, öyle bir şey demiyorum.
Ha,
Sadece biraz zamana bıraktım ama elimi bile sürmedim.
anladım.
Eğer iznin olursa elimi <laughs> sürebilir miyim? Çünkü yani bir şey değişmeyecek baktığın zaman Can abi.
Yani gizli saklı da olmasından iyidir.
Yani benim de eli sürmem, en fazla elinden tutarım, saçını severim yani.
Zaten o. Daha ne olacak?
Daha ne olabilir?
Aman diyeyim bak. Sana hep son şans son şans diyorum. Bu sefer son şans demeyeceğim. Sakın bir yerden sakın bir yerden duymayayım.
Ver o şansı da yürüyelim Can abi.
Elini tut, saçını okşa. Ama daha yaşınız küçük Bora.
Anlatabilir miyim? Ya küçük işte, ben de o yüzden onun farkındayım ama çevremdeki
Hayır.